Conrad Dedektör'den herkese merhabalar. Bugün Conrad G R üç Plus modelimizin arazi testini gerçekleştireceğiz. Şurada görmüş olduğunuz çubuğun altında üç buçuk metrede metalimiz var. Pinpointer moduna geçiyoruz. G R üç Plus modelimizin canlı taramaya giriyoruz. Buradan pinpointer modunu açıyoruz. Hemen bir kalibrasyon yapıyoruz. Kalibrasyonumuzu yaptıktan sonra yavaş yavaş metalimizin olduğu yere doğru ilerliyoruz. Burada metalimizin olduğu yerde değerlerimiz yükseliyor. Şimdi metalimizin olduğu yerden dışarıya çıktığımız zaman değerlerimizin düştüğünü siz de görüyorsunuz. Tekrar bir geçiş yapalım. Şu anda metalimizin üzerine ilerliyoruz. Tam metalimizin üzerindeyiz. Değerlerimiz yükseliyor. Çıktığımız zaman da düşüyor. Conrad G R üç Plus modelimizin canlı tarama çekimini göstereceğiz. Buradan canlı taramaya girişini yapıyoruz. Hemen boş bir yerde kalibrasyonumuzu yapıyoruz. Şimdi yavaş yavaş metalimizin üzerine doğru yaklaşıyoruz. Burası canlı çekim modumuz. Metalimizin üzerine geldik. Şimdi metalimizin üzerinden çıkıyoruz. Değerler normale dönüyor. Tekrar metalimizin üzerine gelelim. Burada değerler kırmızı şeklinde ilerliyor. ona on bir çekim yapacağız ve yaptığımız çekimi metali tam ortaya alacak şekilde yapacağız. Şimdi başlıyoruz.